Edemez mi? Allah Azze ve Celle dedi ki وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ, biz insanı yarattık وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ, ve kendisiyle konuşmasını dahi biliriz. Biz ona وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, biz ona can damarından, şah damarından daha yakınız. Dolayısıyla bize bizden daha yakın olan, en içte, en mahrem, en dipte kendimiz kendimizle konuştuğumuzu zannettiğimiz o kapkaranlık yalnızlığımızda Allah Azze ve Celle bizimle beraberdir. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Şu halde beşerin ünsiyeti, beşerle sağlanan ünsiyet bir yere kadardır. Ondan sonrasına beşer eş de olsa aynı yatağı da paylaşsalar bu denli yakınlaşamazlar. Çünkü içlerimiz mahremdir. İçlere ulaşılamaz, dibe, kalbe inilemez, göğüslerin içine girilemez. Kişi orayı bir başkasına açamaz. Ama kendisini orada bir kafir mutlak olarak yalnız sayarken bir mümin kendisini tam da o iç dünyasında Allah Azze ve Celle ile beraber bulabilir. Bunu kulun keşfetmesine iman diyoruz. Şu halde iman kişinin yalnızlıktan, temelde içten kurtulması demektir. Böyle bir yalnızlıktan temelde içten kurtulanların dışarıdan olan ünsiyete bağlılıkları artık ikinci derece kalır. Dolayısıyla yalnızlığını başkalarıyla gidermek kafirler açısından mutlak bir zorunluluk, olmazsa olmaz ölürüm yalnızlıktan korkusuna dönüşürken, özellikle yaşlandıkça yaşlandıkça etraftan ilgi alaka azaldıkça, o kişinin kendi başına kaldıkça yaşadığı bu dram, bu yalnızlık kafir bir kimse açısından korkunç düzeydedir. Böyleleri birileriyle üç beş kelam edebilmek için, birileriyle ufak bir irtibat kurabilmek için muazzam bir çaba sarf eder, muazzam bir arayış içerisine girerler. Halbuki müminler baştan itibaren daha hayattayken etrafı cıvıl cıvılken bile içten içe Cenab-ı Hak ile yalnızlığını giderdiği bir ünsiyet alanı kalbinde, içinde bulmuşken, bunu namazında, ibadetinde yaşarken daha gençliğinde bile dışarıya olan bağımlılığı azalır. Dediğimiz gibi o artık nispi olur. O bakımdan etrafının kul ve kölesi olmaz insan. Hanım beni bırakırsa ne olurum, biterim, ölürüm diye düşünmez. Çocuklar çeker giderse mahvolurum diye böylesi bir korku ve kaygıyla yaşamaz ve onları kaybetmemek için onlara taparcasına her şeyinden vazgeçmeye adanmaz. Çünkü o Rabbi ile beraberdir ve Rabbi ile olan birlikteliği onun önceliğidir. Dış dünya ile olan dengesini de Rabbi ile olan tarafgirliğini bozmayacak şekilde yaşar. Eğer Cenab-ı Hak ile olan birlikteliğini zorlayan bir dış müdahale olursa, gerekirse o dış müdahaleden, o dış birliktelikten feragat eder. Bu dost olur, arkadaş olur, bazen eş olur, bazen evlat olur. Yani Hz. İbrahim Aleyhisselam'ı babası yanından kovdu. Dedi ki وَهْجُرْنِي مَلِيًّا, yani tabiri mücaiz görün, defol demek gibi, uzun zaman benim başımdan çekil git demek, gözüme gözükme demek. Hem de öyle az buz değil, meliyya, epeyce bir zaman gözükme dedi gözüme. Kaybol dedi. Neden? Hz. İbrahim Aleyhisselam hakkı söylediği, sıdk üzere kalbinde başta gözlem yaparak ve sonrasında Cenab-ı Hakk'ın kendisine hidayete muvaffak kılması, ona ilmi indirmesiyle babasına hakkı söylemeye girişti. İlk durakta yalnızlık ile tehdit edildi. Git başımdan. Seninle bir daha konuşmak, seninle bir daha oturmak, görüşmek istemiyorum. Babalığından onu mahrum bırakmaya yeltendi. Hele yüz vermeyeyim de görsün dedi. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ı yalnızlığa mahkum edip yola getirmek istedi ama bilmedi ki Hz. İbrahim Aleyhisselam yalnızlığını içten gidermiş biri olarak dıştan babasına karşı bile olsa bu bağımlılıktan kolay vazgeçemese de asla Rabbinden vazgeçip babasına sığınacak değildir. Ama o bekledi ki sığınır zannetti, olmadı. وَهْجُرْنِي مَلِيًّا.
قَالَ أَرَاغِبٌ أَنْتَ عَنْ آلِهَتِي يَا İbrahim. Sen benim ilahlarımdan mı vazgeçiyorsun ey İbrahim? Onlardan yüz mü çeviriyorsun? لَاِنْ لَمْ تَنْتَهِ, vazgeçmezsen bu anlattıklarından لَاَرْجُمَنَّكَ, seni recm ederim. وَهْجُرْنِي مَلِيًّا, şimdi kaybol dedi. İlk azap durağı yalnızlık, daha da devam ederse recm edermiş, onu öldürürmüş taşlayarak dedi. Hz. İbrahim aleyhisselam da onlara dedi ki وَأَعْتَزِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Madem siz batılda ısrar ediyorsunuz, bana yüz vermiyorsunuz, başta babam beni kovdu, sonra toplum beni ayrıştırdı, o zaman ben sizi terk ediyorum dedi. Ayrılığı, yalnızlığı gönüllü olarak seçti. Rabbini terk etmeyeceğini, bütün babası, ailesi, koca bir toplum hepsi bile ayrı dursa, kendisinin yapayalnız da kalsa Rabbine gideceğini söyledi. وَقَالَ اِنِّي مُهَاجِرٌ اِلَى رَبِّي. Ben sizi bırakıyor, Rabbime hicret ediyorum. Sizden kopmak, sizin yalnızlığınız tahammül edilebilir ama Rabbimin yalnızlığı tahammül edilemez. Yani Rabbimden ayrılıp size sığınmayı tercih edecek değilim. Siz de bana Rabbinle beraber olduğun sürece bizimle beraber olamazsın deyip beni ötekileştirdiniz. O zaman ben sizden uzaklaşıyorum dedi. وَاَعْتَزِلُكُمْ. Bu şu demek, kişi hayatında Cenab-ı Hak'tan vazgeçmeyip başkalarından vazgeçmeyi göze alırsa bu Allah Azze ve Celle için adanmak gibidir. Hicret böyle bir şeydir. Kişinin doğduğu yerinden, yurdundan, sevdiklerinden ayrılıp yaban ellere gitmesi. Hz. İbrahim Aleyhisselam demedi yaban ele, şu memlekete, şuraya gidiyorum. Nereye gittiğini de belki bilmedi, sadece gittiği istikameti söyledi. Ben Rabbime gidiyorum. İnni muhacirun, sizi bırakıyor, ona göçüyorum. İnni muhacirun ila Rabbi. İşte insanın yalnızlıktan kurtulması böyle bir şey. İnsanların sağladığı ünsiyet tıpkı dünya malı gibi bir süre sonra kaybolan bir şey. Ama Cenab-ı Hakk'ın sağladığı ünsiyet kalıcı bir şey.
Yaşarken de, ölürken de, öldükten sonra da Allah Azze ve Celle her nerede olursanız olun, kulun beraberinde onu sabitleyen, yani dik tutan, çökmesine mani olan, demoralize olmasını engelleyen, nasıl? İmanla. يُثَبِّتُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ. Allah iman edenleri kavli sabit üzere sebatlar, ayakta tutar, dipdiri, onları doğrultur. Onlar demoralize olmazlar, onlar çöküntüye uğramazlar. Allah Azze ve Celle yaşarken de يُثَبِّتُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ. Ahirette de aynı şekilde.